Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde floor metodundan bahsetmek istiyorum matematiksel işlemlerde. Öncelikle şöyle bir yorum kısmı oluşturuyorum ve diyorum ki floor diyorum arkadaşlar. Parantezimi açtım, kapattım. Şimdi tanımını yapalım. Kendisine parametre olarak verilen değeri aşağı yuvarlayarak geriye döndürür. Aşağıya değeri geriye döndürür diyorum. Nokta. Şimdi yorum kısmından da çıkalım. Şimdi arkadaşlar, şimdi kendisine parametre olarak verilen değeri aşağı yuvarlıyorsa demek ki benim elimde bir küsuratlı, yani noktalı bir sayı var. Yani kesirli bir sayım var. Onu da şöyle örneklendirelim. Var. Sayı 1 diyorum arkadaşlar. Eşit olsun. Mesela 16.654 böyle bir sayı eşit olsun. Bir diğer sayım olsun. Bir tane daha yapmak istiyorum. Sayı 2 diyelim buna da. Bu da eşit olsun işte. Şöyle kafadan salladım. Farazi bir sayı eşit olsun. Şimdi bu değeri geri döndürdüğüne göre benim yeni bir değişkenim olması lazım. Yani bu değeri onun içine döndürelim. Sonuç orada yazılsın. Onu da şöyle yapıyorum. Var. Sonuç 1 diyelim arkadaşlar. Eşit olsun. Bu matematik kütüphanesinde olduğu için, yani matematiksel bir metot olduğu için Math diyorum. Math nokta floor dedim arkadaşlar. Şimdi de bu parametre olarak yuvarlamak istediğim sayıyı, aşağı yuvarlamak istediğim sayıyı ya da değişkenini vermem gerekiyor. Bu da sayı 1. Bunun için olan sayı 1. Bir de sonuç 2 yapalım bunu. Aynı kütüphane ve aynı metot. Bu da sayı 2'yi aşağı doğru yuvarlasın. Yani şu 123'ü bakalım kaç yapacak. 122 yapması gerekiyor. Bunda 15 yapması gerekiyor. Ya da tam sayı 120, tam tersi 123 yapması gerekiyor. Bunda 16 yapması gerekiyor. Pardon. Şimdi document.write diyelim ve diyelim ki sonuç 1'in içindeki değeri bana yaz. Şimdi şöyle bir BR de atmak istiyorum buraya. BR dedim. Kapattım. Kapattım. Şimdi Ctrl D yaparak aynısını sonuç 2 için de yapıyorum. Şimdi geldim arkadaşlar. Şimdi beklentim bunun 16 küsür olduğu için 16 olması. Bunun da 123.321 332 olduğu için 123'e tam sayı integer değere getirilmesi. Yani beklentim 16 ve 123 yazması. Geliyorum arkadaşlar. Ders 84. Açtım arkadaşlar. 16 ve 123 yazısını burada gördüm arkadaşlar. Şimdi değerlerimi ne yaptı? Yani şu kesirli kısmı aldı ve sadece integer kısmı döndürdü. Aşağı yuvarlamış oldu. Arkadaşlar floor metodumuz böyle kullanılıyor. Bir sonraki videoda görüşmek